Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi haftalar, iyi akşamlar. dört Aralık saatlerimiz on altı kırk üç. Bu hafta döviz kurlarında, borsada, altın ve gümüş fiyatlarında, kripto para piyasasında neler yaşanabilir? Hangi gelişmeleri takip edeceğiz? Aralık ayına girdik. Aralık ayında yatırımcısı ne yapmalı? Bu soruların cevabını vermeye çalışacağım. Borsa İstanbul yüz Endeksi sekiz bin altmış beş puanda, sekiz bin puan seviyesinin üzerinde tutunma çabasını sürdürüyor. Yine yedi bin yedi yüz elli sekiz bin yüz elli puan bant aralıklarını takip etmeyi sürdürüyorum. Ve kişisel olarak da yüzde elli alım için halen kenarda beklemeyi sürdürüyorum. Yine altında bekliyorum tabii ki. Yine e, buradaki e, Aralık ayındaki performansa bakacağız. sekiz bin yüz elli direnci geçilecek mi? Tabii iki bin yirmi dört yılı ile alakalı pozitif beklentim devam ediyor ama kısa vadede tekrar aşağıdaki alanlarını takip etmeyi sürdüreceğim. Dolar T L kuru yatay bir seyirde haftaya başladı. yirmi sekiz doksan lira seviyesinde yukarı yönlü hareketler ufak ufak devam ediyor ve yıl sonu beklentimizdeki yirmi dokuz yetmiş lira seviyesi geçerliliğini korumakta. Dolar tarafında da beklentimizde herhangi bir bozulma yok. Özellikle bu hafta dolar endeksinde yüz dört denemesi olabilir. yüz üç otuz iki dolar seviyesinde şu an itibariyle bu da uluslararası piyasalarda doların değer artışlarını destekleyebilir. Euro dolar paritesi beklenti doğrultusunda bir sıfır sekiz elli destek seviyesi çalıştı. Şu anda bir sıfır sekiz altmış üç seviyesinde. Euro dolar paritesinde yine pozitif beklentimiz devam ediyor. bir on iki devamında bir on beş seviyesi. O yüzden elinde dolar bulunduran yatırımcısı bu hafta bu kar satışlarını bir fırsata çevirebilir. Euro tarafındaki pozitif beklentimiz devam ediyor. Soru ve cevap aynı. Dolar mı euro mu? Tabii ki euro. Avro T L kuru otuz bir kırk bir lira seviyesinde şu an itibariyle. Avro T L kurunun bu hafta şöyle bir özelliği var. Altın fiyatları bu kadar yükselmişken, işte döviz kurları bu kadar yükselmişken veya diğer enstrümanlar bu kadar yükselmişken en ucuz kalan benim nazarımda euro oldu bu hafta. Euro şu anda otuz bir kırk lira, kırk bir lira seviyesinde ama yukarı yönlü hareketlerini hızlıca devam ettirecektir. O yüzden bu hafta Euro'nun ucuz olduğunu, hatta bugün ve yarın ucuz olduğunu tekrar anımsatmak isterim. Euro tarafındaki beklentim malum biliyorsunuz. iki bin yirmi dört yılı için elli lira seviyesinin üzerinde bir rakam beklemeye devam ediyorum. <coughs> Gelelim altın fiyatlarına.
Malum dün gece saat sıfır iki otuz üç sularında, gece geç saatlerde e, hızlı bir dalgalanma yaşandı. Sert bir dalgalanma yaşandı. Bu dalgalanmayla birlikte hemen size gecenin iki buçuğunda sosyal medya hesaplarımdan mesajları arda arda yayımladım. Burada iki bin yüz kırk beş dolar seviyesine kadar yükselen bir ons altın, iki bin otuz yedi lira seviyesine kadar yükselen bir gram altın gördük ve herkes şaşırdı neler oluyor diye. Bu kadar agresif bir yükseliş Asya piyasaları yaşandığında, Asya piyasaları açıldığında yaşandı ve ciddi bir atak gerçekleştiler, ciddi bir doldur boşalt yaptılar. Yıl sonu pozisyonları kapandığı için ve yıl sonu pozisyonları burada ciddi boğaların e, hedefinde olduğu için gece e, biz kapalıyken tabii ki bu tür operasyonlar yapabiliyorlar. Ancak yine gece saat iki buçukta üç sularında gece o saatte bir uyarı yaptım. Gece, özür dilerim, sabah herkes kalktığı zaman altın ve gümüş fiyatlarını veya ons tarafındaki bu agresif yükselişleri görünce herkes neler oluyor diye şaşıracak. Ve herkes koşa koşa altın almaya gidecek. Orada dedim ki eğer çevrenizde bu fiyatları görüp de koşa koşa altın almaya gidenler varsa onları frenleyin. Çünkü normal sağlıklı fiyatlar değil uyarıları vardı. Şu anda ons altın iki bin altmış dolar seviyesinde. Cuma günkü kapanış iki bin yetmiş dolar seviyesindeydi. Ve bugünkü köşe yazımda da ifade ettiğim gibi iki bin yirmi dolar destek seviyesini takip ediyorum. Özellikle bu fiyatlar suni yükselişler olduğu için, sağlıksız yükselişler olduğu için bu fiyatlara inanmayın uyarılarım vardı. Ve nihayetinde bugün gün içerisinde tekrar fiyatların normalleştiğini, iki bin altmış dolar destek seviyesine tekrar gerilediğini hep beraber görmüş olduk. Belki gece geç saatlerde biz kapalıyken bu tür hareketleri göreceğiz. Bunlar fake yükselişlerdir. Buna kalmamak lazım. Gram altın T L fiyatında ise şu anda e, hemen bakıyorum bin dokuz yüz altmış lira seviyesi var. Cuma günkü kapanış bin dokuz yüz altmış sekiz lira seviyesiydi fiziki tarafta. Burada da bir normalleşme görüyoruz ve özellikle gram altın yatırımcısının da ons altını takip etmesi gerektiğini sık sık ifade ediyorum. Her ne kadar iki bin dolar seviyesinin altında sarkma beklentim olsa da Aralık ayı içerisinde bu kadar agresif yükselişlerden sonra o destek seviyeleri de yükseldi. Bunu bin dokuz yüz seksen olarak değil de iki bin yirmi dolar seviyesi olarak görmekte fayda var. Yani riske girmekte e, gerek yok aslında. Çünkü sinyal veriyor uluslararası piyasalarda altın diyor ki ben gideceğim diyor ve ansızın gideceğim diyor. Bu sinyal bizi korkuttuğu için o bin dokuz yüz seksen dolar destek seviyesine iki bin yirmi dolar seviyesi olarak revize etmek gerekiyor. Çok da riske girmemek gerekiyor. Elinde altın bulunduranlara ne diyoruz her zamanki gibi? Bulundurmaya devam et. Çünkü iki bin yirmi üç yılın, iki bin yirmi dört yılındaki hedefimiz iki bin üç yüz elli dolar seviyesi. Bu beklentimizde bir bozulma yok. Sadece Aşağıdaki destek seviyeleri biraz daha yükseldi. Yani iki bin yirmi dolar seviyesini tekrar takip etmeyi sürdüreceğiz. Tabii Aralık ayı çok önemli küresel piyasalar için, dolar endeksi için, altın ve gümüş fiyatlarının ons bazındaki veya gram bazındaki değerler için. Neden? Cuma günü Amerika'da tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Bu bir. İki, yine haftaya Amerika'da enflasyon verisi açıklanacak. Üç, Amerika'da Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı var. Dolayısıyla altın fiyatları bu gelişmelere odaklandı ve buradaki gelişmelerde dolar endeksini, doların uluslararası piyasalarda veya yurt dışı piyasalardaki değerini ve beraberinde de emtia fiyatlarında özellikle çok büyük bir etkisi olacak. Aralık ayı çok önemli bir ay. Tabii Aralık ayında Amerika Merkez Bankası Fed'in faizleri pas geçme olasılığı güçlendi. Yani faiz artırmayan, yılı pas geçerek tamamlayacak bir Fed var. Bu da altın ve gümüş fiyatlarını pozitif yönde destekleyecek kıymetli arkadaşlar. O yüzden altının bu düşüşlerini kademeli olarak bir alım fırsatına çevirmek lazım. Fırsat vermeden hızlıca yükselecek bir trend karşımızda durmaya devam ediyor. Hedefimiz iki bin yirmi dört yılında iki bin üç yüz elli dolar seviyesi ve her geri sarkmayı kademeli alım fırsatı olarak değerlendireceğiz. O yüzden o, e, iki bin yirmi dolar seviyesinde önemsediğimi ifade etmek istiyorum. Gram altın T L fiyatında da yine onsu takip etmeye devam ediyoruz. Gram altında çok aman aman bir fırsat vermeyecektir. Gram altın T L fiyatındaki hedefimizde de bir bozulma yok. iki bin beş yüz lira, devamında iki bin yedi yüz lira seviyesi. Agresif yükselişler kalıcı olarak gelmeye devam edecektir. Elinde altın bulunduran yatırımcısı iki binli seviyeleri görünce gaza gelip bozdurmamalı. Ve bu fiyatların devamı gelecek. Satanın zarar edeceği bir süreç olacak. O yüzden varlıklarınıza sahip çıkınız uyarılarımı yenilemek isterim. Ons altın yirmi beş on üç dolar seviyesinde yüzde bir buçuk satıcılı. Burada da bir normalleşme var. yirmi dört seksen dolar destek seviyesi var. Tekrar yükselişlerde yirmi altı direncini takip etmeye sürdüreceğiz. Özellikle yirmi beş doksan bir dolar direnci test edildi. Tekrar yukarı yönlü hareketler hızlıca devam edecek. Gümüşün gram fiyatına baktığımız zaman şu anda yirmi üç elli lira seviyesinde. Burada da fırsatlar oluşmaya devam ediyor. Burada da yirmi dört devamında yirmi altı lira direncini takip edeceğiz. iki bin yirmi dört yılında otuz iki lira otuz dört lira seviyelerini beklemeyi sürdürüyoruz. Özellikle gümüş alacak yatırımcısının da hem dolar bazında hem de T L bazında bir fırsat yakaladığını tekrar ifade etmek isterim.
Yani varlıklarımıza sahip çıkıyoruz. Bu yükselişler devam edecek. Düşüşler kalıcı olmayacak. Düşüşler ilave için alım fırsatı sunmaya devam ediyor. Petrol fiyatlarında yetmiş sekiz dolar seviyesi var. yüzde bir satıcılı. OPEC toplantısı vardı. Daha önce de ifade ettiğim gibi önemli bir toplantıydı. OPEC üyeleri Katar dedi ki savaş durmazsa, devam ederse dünyaya petrol arzını tekrar kısmaya devam edeceğiz. Herhangi bir ülkeden bahsetmedi, dünyaya. Yani dünyada enflasyon tekrar geri getirecek faktörlerin arasında petrol fiyatlarını da tekrar koymakta fayda var. Petrol fiyatlarında her ne kadar seksen dolar seviyesinin altında rakamlar görsek de ben pozitif beklentimi yine devam ettiriyorum. Kripto paralarda nihayet kripto para piyasasında yatırım yapan arkadaşların yavaş yavaş yüzleri gülmeye başladı. Kimin? Bitcoin tarafına yatırım yapan arkadaşlarımızın. Altcoin yatırımcısının yüzü gülmeye başladı mı? Daha değil. Şu anda Bitcoin kırk bir bin sekiz yüz kırk dolar seviyesinde, kırk bin doları kırdı. yüzde sekizlik bir değer artışı var. Özellikle altcoin'lerin de bu yükselişlere dahil olması gerekiyor ki o yüzde seksen varlıklarını zarar eden arkadaşlarımızın da bunu tekrar telafi edebilsin. iki bin yirmi dört yılıyla alakalı pozitif beklenti yine devam ediyor. Önü açık gibi görülüyor. Ancak bu baskılanma süreci bitti mi sorusunun cevabı hayır. Yine sert dalgalanmalar devam ediyor. Her direnç seviyesi gelince hemen bir coşku sosyal medyada olduğunu gözlemliyoruz. Tabii ki tamamen bir sosyal medyada bir algı oluştuğu için bunun kalıcı olarak yükselişlerin devamı için altcoin'lerin de bu yükselişlere devam etmesi gerekiyor. O yüzden heyecanlanmanın, iyimserliğin daha erken olduğunu şahsen düşünüyorum. Özellikle yine sterlin paritesi, sterlin dolar paritesine baktığımız zaman bir sıfır altı elli beş seviyesi var. Oldukça ucuz. Yine beklentimiz bir otuz iki seviyesi. Elinde dolar bulunduran yatırımcısı da sterlin dolar paritesi üzerinden e, sterline giriş yapmak için bir fırsat yakaladığını söyleyebilirim. Yine beraberinde sterlin T L kuru otuz altı elli sekiz lira seviyesinde. Sterlin T L kuru da ucuz kalmaya devam ediyor. Burada da iki bin yirmi dört yılında altmış liraya yakın bir fiyatlama içerisinde olacağını düşünüyorum ve sterlin tarafında iki bin yirmi dört yılındaki pozitif beklentimi devam ettiriyorum. Bugün sabah onda Kasım ayı enflasyon verisi açıklandı. Burada beklentinin altında bir yükseliş gerçekleşti. Ancak enflasyon tarafındaki yükselişlerin devam edeceğini hep beraber göreceğiz. Özellikle enflasyon tarafındaki iyimser beklentisi olan arkadaşlarımızın da bence Biraz daha düşünmesi gerekiyor. Ben enflasyon tarafında şahsen e, iyimser değilim. Bu yükselişler devam edecek. yüzde üç nokta yirmi sekiz olarak bir artış açıklandı. Bu da yüzde altmış bir nokta doksan sekiz olarak açıklanan, yüzde altmış bir nokta doksan sekize tekabül eden bir rakam var karşımızda. Tabii ki TÜİK verisi piyasanın genel beklentisinin altında kaldığı için yine sorgulandı piyasalarda. Neden gerçek veri paylaşılmıyor? Çünkü yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Çekirdek enflasyon tarafındaki düşüşler de veya o rakamsal gerileme de dikkat çekiciydi ekonomi yönetimi için. Sayın Hazine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek açıklama yaptı. Bunun yine iyimser olduğunu, tekrar bu enflasyon rakamlarının düşeceğine dair de açıklamalar yapmaya devam ediyor. Enflasyonun ben geçici olmayacağını tahmin ediyorum. Bütün gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde enflasyon rakamları tekrar bu yükseliş trendine devam edecektir. Genel trende baktığımız zaman bu hafta hem küresel piyasalarda hem yurt dışı piyasalarda piyasaları olumsuz yönde etkileyen bir etkileşim olmadığını gözlemliyorum veya düşünüyorum. Ama gelişmeleri yakından takip etmeyi sürdüreceğiz. Bu hafta altın tarafında, gümüş tarafında yaşanan, ons ve gram tarafında yaşanan e, bu gerileme bir alım fırsatıdır. Sabahki köşe yazımda da bunu sizinle sosyal medya hesabımda paylaştım. Dolayısıyla gece geç saatlerde Asya piyasalar açılınca böyle bir sert dalgalanmalar falan görebiliriz. Bunlar artık yıl sonu kapanışı ile alakalı bir durumdur. Herhangi bir haber akışı yoktur. Dolayısıyla da soğukkanlı olmakta fayda var. Düşüşleri bekliyoruz ve beklediğimiz gibi gidiyor her şey. Bu düşüşleri de bir ilave olarak değerlendirmek gerekiyor. Ama ibre yukarı. Yükseliş devam edecek. Hatta hızlı bir şekilde devam edecek. O yüzden e, düşüşler bir alım fırsatıdır. E, elinde bulunduranlar bence herhangi bir zaman dilimi içerisinde nakiti yok, nakite ihtiyacı yoksa satış için acele etmemeli. E, genel piyasalarda şu anda bir sakinlik var. Yılın son ayına girdik. E, bu pozisyon kapatmalardan dolayı manipülasyon fiyatlamaları çok görebiliriz. Ama dediğim gibi iki bin yirmi dolar destek seviyesine çekilsin. Oradan tekrar bir yoruma ihtiyaç var. Ondan sonra bakalım nereden dönecek. Nereye gideceği belli. Hedef iki bin üç yüz elli dolar. Gram tarafında iki bin beş yüz iki bin yedi yüz lira. Oralarda bir problem yok. Destek seviyelerini sadece merak ediyorum. Ne kadar geri çekilecek diye. Şu anda gece geç saatlere baktığımız zaman ve bugünkü fiyatlara baktığımız zaman bir normalleşme e, sinyali var. Hatta cuma günkü kapanışa kıyasla biraz daha düşük rakamlar karşımızda durmaya devam ediyor. Elimde T L'm var. Bunu nasıl değerlendirmeliyim? Tabii ki çeşitli enstrümanlara geçiş yaparak, sepet yaparak değerlendirmeliyiz. Altın, gümüş, euro, sterlin veya borsa gibi enstrümanlar burada sepete halen dahil olmaya aday gibi görülüyor. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza ve ailenize selam ediyorum. Şimdiden tekrar iyi haftalar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.